Bu videoda list ve map kullanımını öğreniyor olacağız. Dart programlama dilinde list ve map veri saklama, veri ve yönetme açısından en çok kullanılan koleksiyon yapılardır. List dizi yapısı olarak sıralı ve indeksli veri saklamak için kullanılır. Elemanlara indeks numarası ile birlikte erişebiliriz. Biraz bir örnek yapalım. Bunun üzerine örneğin liste içerisinde string olarak meyvelerimi tutmam gerekiyor. Meyveler diye bu şekilde ekledim. Burada geldim. Elma, armut ve muz ekliyor olacağım. Şu şekilde. Daha sonrasında buradan geldim. Dediğimiz gibi ilk vermiş olduğum örnekteki indeksiyle birlikte bu meyveye erişilip bu meyveyi ekrana yazdıralım. Sıfırıncı indeksimizde olan elma, birinci indeksimizde armut, 2'de muzumuz bulunuyor. Bir de ayrıyeten kaç tane meyvem olduğunu bakabilirim. Şu şekilde meyveler nokta length diyerek çalıştıralım. Şunu düzeltelim. Şöyle olacak. Bir de noktalı virgülümüzü ekledik. Yani bizim 3 tane meyvemiz olduğunu bize söylüyor. İlk elemanın indeksi dediğim gibi sıfırdır. Bir de listeye eleman ekleme ve çıkartma işlemlerini farklı bir şekilde integer üzerinden şöyle gösterebiliriz. Örneğin sayılar dedim ve bunun içerisine 10, 20, 30 değerlerini ekledim. Buradan sayılara 40 değerini eklemek istiyorum. Şu şekilde bir işlem yapmam gerekiyor. Sayılar nokta evet ve 40 eklemek istediğimi söylüyorum. Bu şekilde 40'ı eklemiş olduk. Bir de şöyle bir ekleme yöntemimiz var. Sayılar nokta insert diyerek istediğimiz bir indekse istediğimiz bir değeri ekleyebiliriz. Örneğin birinci indekse 11 değer, 12 değerini ekledim. Şimdi print yapıp sayıları yazdırabiliriz. Şu şekilde sayıların içerisinde ne olduğunu bir bakalım.
Şimdi gördüğünüz üzere 10, 12, 20 ve 30, 20, 30 ve 40 var. 40'ı burada sonuncu indekse biz eklemiştik. Diğer de insert kullanarak birinci indeksimize 12 eklemiştik. X de bu şekilde çalıştı. Bir de tam tersi ekleme değil de çıkartmayı gösterelim. Orada da şöyle bir metot izliyoruz. Sayılar nokta remove diyerek buradan örneğin 40'ı sildim ve şöyle sayılar nokta indeksten çıkartma olarak da remove at kullandım. 1 dedim. 12'yi çıkartmış olalım. Şöyle 10, 20, 30 kaldı. 40'ı burada remove'la çıkarttık. 12'yi de birinci indeksimizi çıkartmak istiyoruz diyerek bu şekilde çıkartmış olduk. Daha sonrasında şu anda direkt anlatıp geçiyorum. En son üzerinden geçeceğim. Bir de döngü kullanımı var. Bunu da şöyle yapalım. Bir listemiz olsun yine. Meyvelerimizi ekranda döngüyle yazdırmaya çalışalım. Burada da for kullanmamız gerekiyor. For ile bütün liste içerisindeki elemanların tamamını gezerek var örneğin ekranda yazdıracağız. Meyve in meyveler dedik. Daha sonrasında buraya geldim ve print meyve de diyerek de burada meyveleri ekrana yazdırmış olacağım. Şöyle yaptığımız zaman elma, armut ve muzu bize ekrana yazdırdı. Döngüyle birlikte tek tek hepsini bu noktada yazdırmış olduk. Geçelim listeyle birlikte filtreleme ve dönüştürmeye. Burada where metodu ile birlikte bir filtreleme yapılabilir. Burada şöyle yapalım. Örneğin integer üzerinden gidelim. Sayılarımızı buraya ekleyelim. Şöyle sayılar üzerine çift sayıları bulmaya çalışalım. Şöyle 7'ye kadar ekledim. Sayı dedim. Şimdi geldiğim zaman burada where metodunu kullanacağız dedik. İlk öncelikle bunu nereye atacağız? Var çift sayılar diyerek başlıyorum. Buradan sayıyı da anlamsal olarak bir yanlış olmaması adına sayıyı sayılar olarak değiştiriyorum. Sayılar nokta where dedim. Buradan şu şekilde sayımı aldım.
Daha sonrasında sayının 2'deki modunu alıyorum. Yüzde ifadesiydi hatırlarsanız. Şu şekilde. Daha sonrasında bu çıktısı bize sıfır olanların listesine döndür dedim. To list. Şu şekilde. Print çift sayılar dediğim zaman bana şu anda çift sayıları döndürmesi gerekiyor. Bunu bekliyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çift sayıları bize döndürdü. Bir de liste içerisinde liste kullanımı var. Onu da daha çok matrisler üzerinde, matrisler için kullanılır. Onu da şu şekilde yazalım. Şuradan matrisimizi oluşturalım. Listenin içerisinde bir integer var. Integer listemiz olacak. Şu şekilde. Ve burada matrisimizde 1, 2, 3 ve en dıştaki kare parantezimizi eklemeyi unuttuk. Onu şöyle ekleyelim. Bunu buradan geçtiğimiz zaman daha güzel bir görünüm olması için 4, 5, 6 yazalım. 4, 5, 6 şu şekilde. Daha sonrasında bunu kapattığım zaman burada matrisimi oluşturmuş oldum. Buradan da print dediğim zaman matrisin 1 ve ikinci indeksini şu şekilde alıyorum. Burada beklediğimiz çıktı 6 olacak. Çünkü burada yaptığımız şey birinci listenin birinci indeksindeki ikinci indeksi almak. Aslında söylenim olarak biraz zor oldu. Tam olarak yaptığımız şu. Burada birinci listemizde şurası, burası var. İkinci listemizde burası var. İndeks olarak baktığımız zaman 0 ve 1 olarak denk düşüyor. Buradaki birinci indeksimde şunlar var demiştik. Bunun da ikinci indeksinde bulunan sayıyı bize göster dedik. 0, 1, 2 olarak saydığımız zaman bu şekilde bir listenin içerisinde başka listelerde tutuyor olabileceğiz. Bir de map var. Map de anahtar değer çiftleriyle birlikte çalışan bir koleksiyondur. Map verileri dediğim gibi anahtar çifti olarak bir saklayan koleksiyon türüdür. Örnek olarak şöyle yapalım. Map string dedim. Kullanımı anlatacağım. Yaşlar dedim. Şimdi buna da geldim. Ali ve Zeynep dedim. Zeynep. Şöyle 15 ile burayı kapatalım. Daha fazla eklememize gerek yok. Buradan örneğin ben Ali'nin yaşını yazdırmak istiyorum. Buradan ekrana geldim ve bunu yazdığım zaman yaşlar içerisinde Ali'nin değerini alacağım. Çalıştıralım. Şimdi bunun çalışma mantığı, biz burada daha öncesinde hep listelerde indeks yazardık. Sıfırıncı indeks, birinci indeks ya da ikinci indeks gibi. Burada biz indeks olarak key değerini ekliyoruz ve value olarak bize de buradan field'ımızı, yani value değerini döndürmesini bekliyoruz. Ben Ali'nin yaşını almak istediğimi söylüyorum. Ali'nin yaşı geldi. Aslında burası sıfırıncı indeksimiz Ali gibi düşünebiliriz. Burada Zeynep'in yaşını almak istersek de bu şekilde anahtarlar üzerinden değerlere ulaşabiliriz. Bir de map'te eleman ekleme ve güncelleme metotlarına bakalım. O da şu şekilde oluyor. Burada geldiğim zaman e, deminki erişme yöntemimizi kullanarak print'te yapmış olduğumuz, burada geldim Ali değerini değiştireceğim. Örneğin buraya dedim ki 10. Şöyle yaptığım zaman bir de bunu bir daha yazdıralım bakalım. Şu anda değeri kaç olmuş? Şöyle bakalım. Burada değerinin 10 olduğunu görüyorsunuz. Burada bir güncelleme işlemi yaptık. Şöyle daha sonrasında ekranda yazdırdık. Evet, doğru bir şekilde çalışıyor. Eğer Zeynep'i güncellemek istersek Zeynep'e 10 yaparız. Daha sonrasında burada Zeynep'i yazdırırız. Bu şekilde map üzerinde döngü kullanımına geçelim. Map, şöyle yazayım. Map döngü. Burada sistem biraz daha farklı ilerliyor. Bir şehir ve nüfus map key value'su yazalım. Map string bize burada şehirlerimizin ismini tutsun. Integer olarak da şehirdeki nüfusu tutsun. Şehir nüfus diyelim. Şu şekilde.
Case'lerimize dikkat ederek. Daha sonrasında geldim. Örneğin İstanbul diyelim. Nüfusumuz da 1400 olsun. Muğla diyelim. Nüfusumuz da 10 olsun. Daha sonrasında burayı kapatalım. Ve diyelim ki şimdi benim bunların içerisindeki bütün şehirleri şehirlerin nüfusunu yazdırmak istiyorum. Şehirle birlikte. Bunu nasıl yapabilirim? Şöyle yazıyoruz. Yazımı şu şekilde. Şehir nüfusun içerisinde gezelim. For each kullanarak gezdim. Şöyle yaptım. Dedim ki ben buradan iki tane değer bekliyorum senden. Şehir ve nüfus olmak üzere. Daha sonrasında bunu bir süslü parantez ile açtım ve içerisine geldim. Dedim ki print şuradan şehir ve nüfusu yazalım. Burayı kapatalım. Şimdi bakalım sistemimiz nasıl ilerliyor. Bir noktada noktalı virgül eksik dedi. Evet. Şöyle şimdi İstanbul'un nüfusunu gördük, yazdırdık. Muğla'nın nüfusunu gördük, yazdırdık. Burada daha fazla değer olmuş olsaydı Ankara 120. Bunu da aynı şekilde direkt olarak tamamını yazdırabilirdik. Bir de şimdi çok daha şu ana kadar yaptığımız örneklerden farklı bir şekilde map içerisinde liste kullanımına bir bakalım. Bu da bunun için biraz yine eklemeler yapmam gerekiyor. Ben burada kodumu şöyle map string, bir de ben liste tipinde string olarak almam gereken değerler var dedim. Şehirler diye de yazdım. Burada açtım ve geldim. Ee, ilk olarak Türkiye'de İstanbul, Muğla, Ankara gibi değerlerimizi ekleyelim. Burada Türkiye, hani geldim. İstanbul, bul, virgül, iki tane yazalım şimdilik. Çok fazla video uzamasın. Ankara yazdım. Bir de Amerika için bir değer eklemesi yapalım. ABD dedim. Buraya da New York, Los Angeles. Burayı da bu şekilde kapatalım. Şimdi bir de Noktalı virgülümüzü ekleyelim. Şimdi bakalım Türkiye'deki şehirlerimiz nelermiş? Bunu nasıl bulabiliyoruz? Şehirler içerisinden geldim ve dedim ki bana şehirler içerisinden Türkiye'deki şehirleri ver. Ben print ettiğim zaman çıktığı bir kontrol edelim. Türkiye'deki şehirler İstanbul ve Ankara olarak bize verdi. Burada map içerisinde direkt olarak bir string değer alacağını, daha sonrasında ben bir string liste değeri ekleyeceğimi belirtiyorum. Bakın, gördüğünüz üzere Türkiye bir string. Burada string olarak aldık. Bu bizim bir aslında key oldu. Buradaki değerlerimiz de bir value döndürdü bize. Bu şekilde bu yapıyla birlikte bir ülkeye bağlı şehirleri saklayıp göstermek için kullanabiliriz. Map içerisinde ayrıyeten bir de map kullanımı var. Bunu da şu şekilde anlatabilirim. Map içerisinde map diye yazalım. Bunun içinde map string, map string ve daha önceden öğrenmiş olduğumuz dinamik, yani dinamik. Burada da öğrenciler yazalım. Öğrenciler. Biz burada bir öğrencinin yaşını, adını ve notunu tutalım. Bunu da şu şekilde yapalım. Süslü parantezimizi açtık. Noktalı virgülümüzü kapatalım. Daha sonrasında unutmayalım. Ali dedim. Şuradan geldim. Dedim ki bu öğrencinin yaşı 20. Notu da biraz tembel olsun. 20 diyelim. Zeynep yaşı 22 yapalım. Şöyle. Burada bir hatamız olmuş. Şöyle düzeltelim. Zeynep'in yaşı 22 dedik. Notu da 100 olsun. Şimdi burada geldik ve ekranda ben Ali'nin notunu merak ettim ve Ali'nin notunu görmek istiyorum. Bunu da şu şekilde yazdırıyoruz. Print dedim. Öğrenciler içerisinden ben Ali'yi merak ettim. Ali'nin notunu yazdırayım.
Şöyle çalıştıralım bir. Hatamız var mı? Yok. Burası biraz karıştı. Üst kısmı şimdilik silelim. Burada çalıştığımız zaman 20 değerini gördük. Zeynep'e baktığımız zaman 100. Zeynep'in yaşına baktığımız zaman 22. Aynı şekilde daha önceden gösterdiğim gibi key field gibi, key value gibi buradan key'ini alıyoruz. Key'den de döndürmek istediğimiz value'lardan hangisini döndürmek istiyorsak, burada yaşını mı, notunu mu döndürmek istiyorsak bunları yazıyoruz. Orada cevabımızı alıyoruz. Şimdi bir de liste içerisinde map kullanımı var. Bunu da bir bakalım. List içerisinde map kullanımı. Şimdi bu yapı birden fazla e, ürünü saklamak için yaptığımız bir yapı olsun. Onu da şöyle yapalım. Liste map string dinamik olsun. Bu kısımda daha fazla veri tutacağımızı düşünerek ürünler dedim. Ürünlerin parantezini açtım. Şöyle listeden dolayı kare kullanıyorum. Map kısmında da süslü parantez kullanıyorum. İlk başladığınız zamanlarda karıştırabilirsiniz. Özellikle bu noktada sintaksı biraz hakim olmak güzel olur aslında. Şuradan telefon olduğunu yazdım ve fiyat kısmına da 15.000 dedim. Ekonomimizin güzel olduğu zamanlardan bir daha isim laptop olsun bu da. Bunun fiyatını da 30.000 diyelim. Daha sonrasında daha fazla yazmamıza gerek yok. Buradan da çıktı almaya çalışalım. Print dedim. Ürünler içerisinden ben keyfield'ım isim olan list map string ve şöyle yapacağız. Ürünlerin sıfırıncını indeksini yazdır dedim örneğin. Sıfırıncını indeksinde bana bunu isminin telefon olduğunu ve fiyatının bu olduğunu söyledi. Bir de birinci indeksimizi yazdıralım. Kullanım olarak bu şekilde. 22 nereden geliyor diye bir düşündüm. 22 de buradan geliyor aslında. Buna kaldırdığım zaman sadece bizim istediğimiz değeri verecek. Bu videomuz bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere.